Güzel kokmak, güzelliğimizin hatta sağlığımızın ilk ve en önemli şartlarındandır. İşte özel bir mekandayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Antakya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Verdaa Bitkisel Kozmetik'e konuk olduk ve yanımızda işletmemizin sahibi Gülay Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Gülay Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim tekrar. Öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum ekibim adına. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun efendim, çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Gülay Hanım, ben röportajıma sizlere tanımakla başlamak isteyeceğim. Gülay Hanım kimdir? Bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Bir heves miydi, beklenti miydi? Şartlar mı böyle gelişti efendim?
Gülay Hanım sadece idealist bir girişimciydi. Üniversiteden hemen sonra işletmeyi 1995 yılında kurdu. Ondan sonra hep ideallerini yüksek tutarak çabalamaya başladı. 1998 yılında ilk ihracat idealini gerçekleştirmiş oldu. 2005 yılında da Fransa yaptığım bir gezi sırasında tanıdığım bir Fransız aile, kaldığım bir Fransız ailenin bana defne sabununu hediye olarak vermesiyle Antioch Verda olarak evet serüven başladı.
Serüven başladı.
Maalesef yüzyıllara dayalı bir sabun kültürümüz var ve bunu biz yeterince tanıtamamışız uluslararasında. Fransa'da defne sabunu yıllardır, yüzyıllara dayalı bu kültürümüzü Halep sabunu olarak bana hediye ettiler. Bu işe girişime vesile oldu. Tabii Türkiye'ye dönüp bu sektörün neden çok gelişemediği üzerinde yaptığım bir araştırma sonucunda anladım ki yeterince Ar-Ge çalışmaları yapılmamış. Bu konuda bilimsel çalışmalar olmamış.
Evet.
Dolayısıyla da uluslararasında rekabeti yakalayacak bir düzeye gelememiş maalesef. Dolayısıyla da Üniversite Sanayi İşbirliği ilk müracaatı biz yaptık tabii ki. Üniversiteyle yaptığımız yaklaşık 2 yıllık bir Ar-Ge çalışmamızdan sonra 2008 yılında tamamen doğal, özüne uygun bu yörede yetişen defne bitkisinden başlamak üzere zeytinyağı ve asmar, mersin bitkisi dediğimiz bitkilerin yağlarından bitkisel kozmetik üretimi üretmeye başladık. Bunları uluslararası standartlarda üretiyoruz ve şu anda ihracat noktasındayız.
Evet.
Yani ihracat yapıyoruz. Hemen hemen 9 ülkeye ihracatımız var.
9 ülkeye.
Yurt içinde de eczanelere satış yapıyoruz. Ürünlerimizin uluslararası kalite belgeleri bulunmaktadır. Amerika FDA onayı, Avrupa IFA onayımız, SASO'muz, SGS ve Intertek tarafından onaylı belgelerimiz var. Ürünlerimizin her aşaması, üretimden tüketiciye sunulacak ana kadar her aşaması analizlerden geçiriyor. Dermatolojik testleri yapılıyor.
Evet, bu şekilde söyleyebiliriz.
Bu şekilde kaliteyi bütün evlere taşıyoruz.
Evet, hizmet veriyorsunuz ama en önemlisi yani önemli bir sektör yapıyorsunuz.
Aslında tabii ki yani bunun sosyal sorumluluk boyutu da çok yüksek. Aslında belki de ilk etapta bir şey yok yani gibi görünse de yaklaşık 600 kişilik bir orman köylüsü ailesinin geçimini sağladığı bu defne bitkisinin yapraklarını toplayarak başlayan bu süreç, elde edilen yağlar ve bu yağların işletmemize taşınmasıyla bitkisel kozmetiğe dönüşümü süreci tamamlanıyor. Bizden direkt tüketiciye sunumu söz konusu.
Evet, kesinlikle bir kere şu çok net belli, bir kere gönül vermişsiniz bu işe ve çok severek yapıyorsunuz.
Aynen.
Bence başarınızın sırrı bu olsa gerek ki birçok alanda da başarı gösterdiğinizi görebiliyoruz her anlamda.
Her zaman işimizde sosyal sorumluluk daha ön planda olduğu için bir de işte girişim ruhumuzla ülkemizi ve değerlerimizi çok sevdiğimiz için sanırım başarının sırrı orada.
Kesinlikle bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor peki bu konuda? Nasıl bakmalıyız bu olaya?
Türkiye çok özel bir ülke.
Kesinlikle.
Çok güzel değerlerle donanmış bir ülke. Bu değerlerimize sahip çıkmamız da zaten her şeyin temel şeyi oradan başlıyor. Anahtar orada.
Değil mi?
Önce çok değerlerimizin farkında olmamız ve bu farkındalıkla girişimde bulunmamız ve severek yapmamız.
Peki Gülay Hanım, bu sektöre girerken mutlaka kendinize bir hedef koymuşsunuzdur. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olur?
Tabii ki hedeflerin sınırı yoktur ama manevi tatmini kazanmış bulunmaktayız. Bu manevi tatminle çok daha hedeflerimizi, çatımızı yükselterek devam ediyoruz. Bundan sonra yaklaşık 9 ülkeye yaptığımız ihracat potansiyelimizi daha daha büyümeyi ve katlamayı düşünüyoruz.
Evet, peki sektörün sıkıntılarına değinmek gerekirse sektörde ne gibi sıkıntılar var Gülay Hanım?
Şimdi bir defa daha önce bahsettiğim gibi yüzyıllara dayalı bir sabun kültürümüz var. Hala daha bu istenilen düzeyde tanıtım yönünden çok yoksun. İstenilen düzeyde değil. Bununla ilgili bunun sebeplerinden biri bununla ilgili henüz altyapı yatırımı, sanayi yatırımın olmama işi. Biz ham madde tedarikinde cidden çok büyük problemler yaşıyoruz. Uluslararası standartlarda üretim yaptığımız için ham madde girişimimizin çok büyük bir önemi var burada. Kaliteyi yakalamakta zorlanıyoruz. İşte direkt orman köylülerinden alıp direkt daha profesyonel bir çalışmaya tabi olmadığı için bu sektörün yani ham madde aşamasının bu yönde bize yansıması tabii sorun oluyor. Maliyetlerimizi yükseltiyor.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olduk. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Gülay Hanım.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay, Antakya'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. VERDAA Bitkisel Kozmetik'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.